Evet. Bugün 14 Mayıs. Arılarımıza bakıma başladık. Arılarımız bu şekilde. Evet, ilk açtığımız arıya baktık ki kaç çıta? İşte 2, 4, 6, 7 çıta. Evet, 7 çıta. Yalnız bu arı tahmin ediyorsam şerbetliğin altına falan örmüş olabilir. Evet, tek başıma çekip, evet, bakın başlamış şerbetliğin altına örmeye. Buna ne yapacağız? Bir tane birinci köşe çerçevemizi alacağız. Köşeye, onun yanına bir çerçeve ilave edeceğiz. Bu şekilde sıkışık bir şekilde devam edersek ani soğuk, ani hava soğumalarında, örnek veriyorum, Mart'ın sonuna doğru ya da Nisan'ın başında bir kar yağdığını düşünün ve 3-4 gün soğuk olduğunu düşünün. Arı yavruda sıkıntı yaşayacaktır. Nasıl sıkıntı yaşayacaktır? Çünkü çok soğuk olduğu zaman arı toplanacağı için mevcut yavruları bakamayabilir, besleyemeyebilir ve ne yapar? Bu şekilde bakamadığı yavruyu dışarı döker. Bu nedenle arımızı sıkı tutacağız. Ufak ufak kekimizi koyacağız üstüne. O bir yandan yiyecek. Ben bu sene şerbetli koydum ama ben bu sene bir sefer verdim. İşte buraya bir sefer şerbet verdim. O da geçen hafta havalar güzelken. Şu anda genel durum güzel. Evet, hemen ne yapıyoruz? Bu çıtamızı şöyle şey tutuyorum. Bu çıtamızı köşeye çekiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu araya bir tane çıta koyacağız. Evet, boş çıta olan kovanlarımızdan bir tane boş çıta alacağız. Yani kabarmış olursa daha iyi olur tabi. Bakın burada varmış. Hem polenli hem kabarmış. Bunu bu şekilde Araya indirdik. Evet, bu şekilde araya indirdik. Ne yapacağız? Bunu kapatacağız şimdi. Evet, ne yapıyoruz? Arımızı sıkı tutuyoruz. Sıcak geldi diye hemen çıtaları komple tamamlayıp arayı sıkıntıya sokmuyoruz. Bir bir ilerliyoruz. Haftada bir çıta, 10 günde bir çıta havanın durumuna göre ekleyip beslememizi de yapıp kapatıyoruz. Evet, tüm arıcılara 2021 yılı hayırlı uğurlu bereketli olsun.